Sorularla Risale-i Nur programının kıymetli takip edicileri, bu hafta inşallah 10. sözle ilgili son programımızı yapacağız hocamızla. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür.
10. sözün 4. zeylinden insanın haşirde bütün amalinin bir sayfa içinde yazılı olarak neşredilmesi meselesini biraz daha anlaşılacak şekilde açar mısınız? Bu yazılı olan şekil bizim bildiğimiz yazı veya şekil ile bir münasebeti var mıdır?
Tabii mahiyetini tam bilemiyoruz ama şunu söyleyebiliriz. Şimdi tabii biz yazmak deyince kağıt kalemle yazmayı anlıyoruz. Bizim alemimizde böyle canlanıyor. Biraz da geçmiş asırlarda. Daha sonra baktık ki mesela kayıt ve yazma sade kağıdı geçmeyle sınırlı değilmiş. Sesimiz teyip çıktı o zaman. Daha sonra sesimiz bir banta kaydoluyor. Oradaki yazılma, konuştuğumuz her şeyin tek tek kelime kelime kaydı tarzında değil. Aynen sesimiz bantta kaydolmuş oluyor, zapt edilmiş oluyor. Daha sonra yine zaman ilerledi. Bu sefer bir video kasetine hem sesimiz hem görüntümüz tümüyle kaydedilmiş oldu. Çünkü yeni bir kayıt şekli. Tabi bunun aslında temeli fıtratımızda var, insanda var yani. İnsan hafızası en mükemmel şekilde bunu ifade ediyor. Yani sesler ve görüntülerde çok mükemmel şekilde insan hafızasını zapt ediliyor, kaydediliyor. Ama ortada ne bant var, değil mi? Ne kalem var, ne kağıt var. Fakat mükemmel bir kayıt var ama. Şimdi insan hafızasında bu şekilde kaydolduğu gibi levh-i mahfuzda da bütün kainattaki her hadisat aynen kaydediliyor. O kayıt da elbette kağıtla kalemle bir kayıt değil. Ama mahiyetini bilemiyoruz. Ama Üstad da sık sık misal veriyor bunu. Yani hafızanın levh-i mahfuzdan haber verdiğini ifade ediyor. Hafızada nasıl kaydediliyorsa bu işler, her yaptığımız işler, sesler, renkler, şekiller, levh-i mahfuzda her şey nasıl kaydediliyorsa bunu yapan hikmet biz de bütün amellerimizi kaydediyor. Melekler yazıyorlar ve o yazma dediğim gibi keyfiyetini bilmiyoruz ama kağıt kalemle olmadığı kesin.
Zapt ediyorlar yani. Ve mahşerde de bütün bu amellerimiz, herkesin amel defteri kendisine gösterilecek. İşte bu malum Zilzal suresinde geçiyor. Mahşerde bir nasıl diyelim, tabirat olmasın. Yani işte okullarda bazen görüyoruz mesela notlar asılıyor, talebeler bir ite kalkıyor ve notlarına bakıyorlar. Yani ayette sanki böyle bir şey var, tasvir var. İnsana böyle bu şekilde bir karmaşa içerisinde herkes kendi amel defterine bakmak için birbirini itiyor kalkıyor gibi bir hava, bir karışıklık. Şimdi orada bir tabir geçiyor. Görme kelimesi geçiyor ayette. Görme kelimesi geçiyor. Yani herkes kendi amel defteri, amelini görmek için diyor. Görme. Bu görme önemli bir kelime. Yani görme deyince yazılmış olan bir şeyi görme de olabilir. Okuma daha çok, burada okuma daha çok kullanılır kelime olarak. Görmede bir manzarayı, bir şekli görmek için de o görme fiilini kullanıyoruz biz. İşte ayette görme fiili kullanılmış. Ama nasıl bir görmedir, o nasıl bir kayıtı bilemiyoruz ama demek ki amel defterlerinin görülmesi için okuma yerine görme kelimesinin kullanılması belki de bütün yaptıklarımızı orada bir levha halinde seyredeceğiz de belki. Yani seyretme manasında da olabilir bu. Bu bakımdan mahiyetini bilmiyoruz. Fakat dünyadaki bu örneklere baktığımız zaman bir banta ses kaydeden, bir video bantına ses görüntü kaydeden insanoğlu Allah'ın ihsanı insan yapıyor ama Cenab-ı Hakk'ın ihsanıyla yapıyor bunları. Hafızada her şey zapt ediliyor, levh-i mahfuzda her şey zapt ediliyor. Demek ki dünyada ahiretten çok çok farklı bir alem, çok ileri bir alem. Dolayısıyla oradaki kayıt da burada anlamayız. Nasıl cenneti burada anlayamaysak, cehennem burada anlaşılmazsa kemaliyle, oradaki kayıt da burada tam anlaşılmaz. Ama bu misallerden bakabiliriz ama sanki de işte görmek fiilinden de esinlenerek diyebiliyoruz ki bir seyretme gibi olacak sanki. Harf harf okuma değil de
Evet.
yani o ihtimal daha fazla. Allah bilir mahiyetini ama böyle bir tahminde bulunabiliyoruz. Bizimki tahmin tabii.
Yine dördüncü zeyilden işte onun bütün bu amelleri tarih hayatlarıyla beraber umum çekirdeklerinde ve tohumcuklarda yazılıp başka bir baharda, başka bir zeminde çıkar cümlesinde başka bir bahar ve başka bir zeminden kastedilen nedir?
Bu kelimelerin önemli. Şimdi burada çekirdekler bir önceki neyin çekirdeği ise, değil mi? Elma çekirdeği ise elma ağacının, bir tohumsa önceki buğday tohumsa buğdayın başağının amelleri olarak tasvir edilmiş oluyor. Yani bir elma ağacı ne amel işlemişse o amelleri elma ağacının her bir çekirdeğinde yazılı. Değil mi?
Evet.
Yazılı. Dolayısıyla o çekirdeği ektiğimiz zaman ne oluyor? Ondan elma ağacı çıkıyor. O hububatı ektiğimiz zaman buğdaysa buğday, arpaysa arpa çıkıyor değil mi? Demek ki öncekiler amel defteri gibi olmuş oluyor. İşte toprağa atma, ekme muamelesi de sanki mahşeri andırıyor. Orada herkes ne amel işlemişse ortaya çıkıyor. Mesela biz bir elma, bir buğday çekirdeği, buğday başına baktığımız zaman anlıyoruz ki ha, bu zamanda buğdaylık yapmış tabiri caizse. Bu da arpalık yapmış, bu da elmalık yapmış, bu da işte zeytinlik yapmış. Neden anlıyoruz? Çünkü önceki amelleri burada kaydedilmiş. Efendim söyleyeyim, belli bir muameleden sonra onlar aynen ortaya çıkıyor. Ama orada bir başka bahar, bir başka zemin tabiri kullanılmasının zannediyorum sebebi şey olabilir. Şimdi mesela ağaçlarda bir sonraki baharda bakıyorsunuz işte yapraklar, çiçekler, meyveler aynen yeniden ortaya çıkıyor. Demek ki ona bakınca anlıyoruz ki bu ağaç elma ağacıymış. Daha önce elma fiili işlemiş. Değil mi? Öncekilerin bir amel defteri gibi oluyor sonrakiler. Zemin tabiri sanki bu taşınan tohumlar için söz konusu gibi geliyor. Yani birçok tohumlar başka zeminlere taşınıyor. Değil mi? Gerek sineklerle, yani gerek rüzgarla, değişik vesilelerle bazı tohumlar başka zemine taşınıyor. Ama yine orada da yine önce geldiği beldede ne fiili işlemişse o zeminde o teşhir ediliyor. Ona baktığımız zaman ha bu daha önce şu işleri işlemiş diye. O zemin sanki taşınan tohumlar için kullanılıyor. Diğeri de işte mevcut ağaçlar için kullanılıyor. Bahar kelimesi ikisinin için arıyor ama zemin kelimesi bu taşınan tohumlar için daha çok geçerli. Yani orada bir incelik var.
Yine dördüncü zeyilden nebatatın ve eşcarın gösterdiği şekil ve suret lisanıyla gayet fasih bir surette analarının ve asıllarının amalini zikrettiği gibi dal, budak, yaprak, çiçek ve meyveleriyle sayfa-i amalini neşreder cümlesini biraz izah edebilir miyiz?
Önceki soruyla ilgisi var zaten.
Evet.
Burada biraz daha genişletilmiş konu. Yani bir çekirdeği toprak altına atıyoruz veya ondan ne çıkıyor? İşte Gövde çıkıyor, dal çıkıyor, yaprak çıkıyor, işte çiçek meyveler çıkıyor. Teferruat gibi bunlar ama bir teşbih var burada. İnsan da anne rahmine bir tohum gibi düşüyor. Toprak altına düşen bir tohum gibi. Yeryüzüne çıkıyor. Ondan ne oluyor? İşte büyüyor. Gençlere fidan gibi delikanlı deriz ya. Gençlik döneminde fidan devresini geçiriyor. Daha sonra işte olgunlaşıyor. Efendim söyleyeyim. Dallar ondan çıkıyor. O dallara karşı bizden organlar çıkıyor, değil mi? Ağacın dallarına karşı bizden organlar çıkıyor. Aynı kanun. Yani ağaca dal veren kimse, insana kol veren de o. Kanun aynı kanun. Yani şimdi bu insana baktığımız zaman anlıyoruz ki bunun annesi babasını görmesek de, değil mi? Bunun annesi babası da işte el, göz, kulak, ciğer, mide vesaire sahibiymiş. Değil mi? Şimdi onlardan geldiğine göre bu, sanki bu insan önceki insanların suret itibariyle amellerini sanki neşretmiş oluyor. Sanki. Tabi bu yani misal. Tabi esas olan insanda ruhtur. Ameller de ruha ait olan amellerdir. Yani esas cennete ve cehenneme temel olan ameller bedene ait özellikler değil de ruha ait, ruhun işlediği müsbet ve menfi inançlardır diyelim, işte düşüncelerdir ilahir. Ruhun fiilleridir tabiri caizse. Dolayısıyla aynı mana orada da demek ki var. İnsan bunu böyle yapan kudret bir ağacın bütün amellerini başka bir baharda hiçbir noksan etmeden yaprağını çiçeğine varıncaya kadar aynen neşreden ortaya koyan Cenab-ı Hak elbette insanın bütün amellerini noksansız, eksiksiz mahşerde teşhir edecektir. Yani bu ağaç misali bunun için verilmiş gibime geliyor. Zaten ayet-i kerimede de öyle diyor. Kimseye kıl kadar zulmedilmeyecektir. Yine Zilzal suresinde kim zerre miskal, zerre kadar hayır işlese, şer işlese onu görür. Az önce de kısmen söylemiş olduk. Bütün bunlara Üstad harika bir şekilde bir ağaçları misal vermiş oluyor. Bir ağacın ameli ihmal edilmezse, yazılırsa, hem de kaç çekirdekte yazılırsa, bu kadar önem verirse bir ağacın bir ameline, insan amelleri elbette neticesiz kalmaz, teşhir edilecektir. Ya cennet meyvesi ya cehennem meyvesi verecektir. Yani buna çok güzel bir örnek oluyor ağaç. Ağacın amellerinin çekirdeklerine kaydedilmesi, başka bir baharda gösterilmesi.
Evet.
Yine 4. Zeyil'den Cenab-ı Hak tarafından Adem, esir ve sema perdelerinin açılıp güneş gibi dünyayı ışıklandıran pırlanta misal bir lambayı gösterme tabiri geçiyor. Bu ifadede Adem, esir ve sema perdelerinin açılmasını nasıl anlamalıyız? Tekrar perdelere sarılıp kaldırılması bu sıralamanın tersinden mi olacak?
Yani yok tabii, öyle olmayacak da. Evet, güzel bir soru tabii. Şimdi Adem, esir sema perdelerinden güneş çıkıyor. Bu bir teşbih yani. Şimdi Adem yokluk. Üstad buna zulümat diyor. Yani güneş deyince güneş ışık olduğu için böyle bir benzetme de yapılmış arada. Şimdi Adem zulmet oluyor, vücut nur oluyor değil mi? Her ne yaratılmışsa Adem zulmetinden kurtarmış, vücut nuruna kavuşmuştur. Bu neyle teşbih edilmiş oluyor? Sanki yokluk perdesi yırtılmış, varlığa boyun daha salmış, kendini uzatmış gibi. Şimdi bu sadece güneşin değil, her mahluk için söz konusu. Yaratan her mahluk yokluk perdesini yırtmış, varlık sahasına çıkmıştır.
Evet.
Evet. Ama güneşin doğuşunda bu daha net görüldüğü için güneş örneğini vermiş. Şimdi güneş de bir zamanlar yoktu. Şimdi sanki yokluk perdesini yırttı ve parladı, kendini gösterdi. Öyle bir örnek var burada. Bir de birinci perde Adem. Sonra esir geçiyor. Bu da yani bütün bu gördüğümüz alemin tarlası diyoruz tabii esiri, değil mi?
Evet.
Tarla. Hepsi onun mahsulleri gibi. Yani nasıl bir tarlada farklı çiçekler olur aralarında, bir bahçede arada mesafe olur. Semaya baktığımız zaman da yıldızlar arasındaki mesafe sanki tarladaki veya bahçedeki mahsuller arasındaki mesafe gibi oluyor. Arada bir kısım var, bir boşluk var ama kainatta bu boşluk yani hiçlik demek değil, esir denen bir maddeyle dolu diyor Üstad. Yani mutlak boş diye bir şey yok yani alemde. Esir maddesiyle dolu diyor. O zaman esir tarla olmuş oluyor. Yıldızlar dahil, güneş dahil, bütün mahlukat o tarlanın mahsulleri gibi olmuş oluyor. Şimdi esir yokluktan esir, esirden de işte güneş veya yokluktan esir, esirden başka bir mahluk. Bütün aynı sıra hepsi için geçerli. Güneş örnek oluyor. Tabi burada bir şey atlamamak lazım. Yokluktan sonra ilk yaratılan esir değildir. Değil mi? Hadis-i şerife göre benim nurumdur diyor Peygamberimiz.
Evet.
Yani Cenab-ı Hakk'ın yarattığı ilk mahluk benim nurumdur buyuruyor. O nurdan işte kalem mahiyetini bilemiyoruz. Melekler, ruhlar, levh-i mahfuz, bütün bu ruhaniyat hep o şeyden yaratılıyor. O çekirdekten, Nur Muhammed'den yaratılıyor. Ustadın ifadesi enteresan, diyor ki Mesnevi'de o Nur Muhammed'den yaratılan bir madde aciniyeden diyor. Semavat ve arz infisal etmiş diyor, ayrılmış diyor. Demek ki o Nur Muhammed'den bir taraftan işte kalemler, melekler, ruhaniler yaratılırken aynı Nur Muhammed'den de bir macun madde yaratılıyor. Yani öz madde, özet madde. Kendi sonra yarattığı bütün mahlukatın planlarını taşıyan, özelliklerini taşıyan bir çekirdek madde yaratılıyor. Madde aciniye diyor Üstad buna, macun madde. Bundan semavat ve arz yaratılıyor diyor. Şimdi buna göre esir maddesi o ilk yaratan macun madde olabilir. Sonra, o da bir çekirdek halindedir önce. Sonra büyümüş, her tarafı kaplamıştır. Ve doğru bir esir maddesi o madde aciniyeden de yaratılmış olabilir. Yani ya kendi madde acinin kendisi esir maddesidir. Evet, esir ondan yaratılmıştır. Şimdi esirin varlığı yokluğu üzerinde fizik alimleri çok tartışmışlar. Yakın zamana kadar sanki de hiç kabul edilmiyordu. Esir diye bir şey yok, yoktur deniyordu. Şimdi fizik sahasındaki arkadaşlarımızdan öğreniyoruz. Bilim adamlarından. Diyorlar ki şu anda fizikçiler ikiye ayrılmış durumdalar. Bir kısmı esirin varlığını kabul ediyor, bir kısmı da inkar ediyor diyor. Yani şu anda o safhada. Demek ki epey yol alınmış. İleride herhalde tümü kabul edecektir kesin ispat edildiğini. Şimdi demek ki esir maddesinden bütün alem yaratılıyor. Şimdi kaldı kıyamette tekrar geriye mi dönülecek? Öyle değil. Yani sonra esir olacaklar, sonra esirden de Adem'e gidecekler. Ters deyince bu sorudan bu anlaşılıyor. Öyle olmayacağı kesin çünkü Usta diyor ki güneş diyor cehennemde diyor yer alacak ve kendine tapanları yakacak diyor. Yıldızlar vesaire de yine o ulu alemde başka görevler alacaklar ahirette. Mutlak yokluğa gitmeyecek bu kainat. Mutlak yokluğa gitmeyecek. Yani o tersinden mi olacak sorusu var ya, bunu hayır diyoruz. İşte en güzel misal de Üstad'ın güneş meselesi. Öyle bir yokluğa doğru gitmek yok. Herkesin görevleri var yine. Belki hal değiştirecek bir kısmı. Bilemiyoruz. Yani kıyamet bir kopacak, yıldızlar çarpışacak, ecrimler dalgalanacak diyoruz zaten. Deniz, dağlar uçacak, denizler yanacak. Bütün varlık alemi hiç olacak denmiyor. İşte güneşten anlıyoruz ki diğer yıldızlar da hiçliğe atılmamış olabilirler. Bir görev onlar düşebilir ahirette.
Yine 10. sözün 5. zeylinden Nev-i Beşer'in en mümtaz şahsiyetleri olan 124 bin enbiyanın kısmen şuhuda ve kısmen hakkal yakine istinaden müttefikan ahiretin vücudundan haber vermeleri mevzuunda kısmen şuhud ve kısmen hakkal yakın haberleri nasıl anlaşılmalıdır?
Şimdi şuhud bizzat görme malum. Şimdi buradaki yani peygamberler bazen şuhuda dayanarak, bazen de hakkı yakın imana dayanarak konuşmuşlar, haberler vermişler diye anlamayalım da bu cümleyi. Böyle de anlasak yine yanlış değil ama peygamberler kısmen böyle kısmen böyle yapmışlar değil de peygamberlerin bir kısmı şuhud ile haber vermişler, bir kısmı da hakkı yakınla haber vermişler. Yani peygamberlerin bir kısmı diye kısmın kelimesini peygamberlere vermek daha uygun düşüyor. Diğer de yanlış değil, başka. Çünkü bu sabit bir hakikat. Çünkü bütün peygamberler mesela iman, ahireti bütün peygamber haber vermiş, hakkı yakın imanlı ama hepsi görmüşler, gitmişler, gezmişler diyemiyoruz. Peygamberimiz Miraç mucizesiyle bizzat Cenab-ı Hakk'ı görmek dahil iman hakikatlerini hakkal yakın imanı ile müşahede etmiş ve gelmiş insanlara anlatmış. Ama diğer peygamberler rüyete mazhar olmamışlar. Ama melekleri görmüşler. Hani onları melekleri şuhuda dayanarak anlatmışlar. Ama ahiret alemlerini Cenab-ı Hakk'ı da hakkı yakın imanlarıyla anlatmışlar. Orada kısmen kelimesi bence peygamberlere bakıyor. Bir kısmı böyle, bir kısmı böyle. Hepsi hakkı yakında müttefik. Bir kısmı da ayrıca şuhud da var, bizzat görmek de var. Ki Miraç bunun en güzel örneği. Ben öyle anlıyorum.
10. sözle ilgili son sorumuz hocam. 5. zeylden insandaki şedid, sarsılmaz, daimi olan aşk-ı beka ve şevk-i ebediyet ve amal-i sermediyet bil ve daha işareti ve delaletiyle bu alem-i faniden sonra bir alem-i baki bulunduğu cümlesinde aşk-ı beka, şevk-i ebediyet ve amal-i sermediyetin ahirete işaret ve delaletleri nasıldır?
Buna benzer bir soru daha önce geçmişti.
Evet.
Ve tabi Sözler kitabı sırayla takip edildiği için orada geçen cümle bir başka şekilde burada geçmiş. Burada da soruluyor. Önemine binaen herhalde. Tabi ibare farklı. İbare farklı. Şevk ebediyet, amar-ı sermediyet, bir de aşk-ı beka var insanda.
Aşk-ı beka.
Bu ahiretin varlığına delil oluyor. İşte malum Üstad buyuruyor ki Kader Risalesi'nde sual ve cevap, dahi ve sebep ikisi de haktandır. Sual, tabi oradaki manası başka. Yani namazı emreden de Cenab-ı Hak, nasıl kılacağımızı öğreten de Cenab-ı Hak. Değil mi? İkisini de öğretiyor. Yani sual de, yani cevabı da biliyoruz. Sual de haktan, cevap da haktan. Bize o suale uygun cevap vermek düşüyor. Bundan imtihan oluyoruz. Oradaki mana bu da. Tabi bunu mahlukat alemine de tatbik edebiliriz. Yani şeriata, Kur'an'a dair olmakla beraber bu ibare. Fıtri şeriatta da, kainatta da geçerli bir hüküm oluyor. İşte anne rahminde bir insana göz verilir. Bu bir sualdir yani. Değil mi? Cevabı güneştir. O da bu dünyada var. Gözü veren de Cenab-ı Hak, güneşi veren de Cenab-ı Hak. Sual de ondan, cevap da ondan. Namaz emreden de Cenab-ı Hak, nasıl kılınacak öğreten de Cenab-ı Hak gibi. Burada da. Veya kulağı veren de Cenab-ı Hak, sesleri yaratan da Cenab-ı Hak, mideyi veren de Cenab-ı Hak, taamları yaratan da Cenab-ı Hak. Sual de cevap da ondan. Nasıl bedenimizdeki bütün organların cevapları varsa bu dünyada, değil mi? Ayağımız var, zemin, yürüyecek zemin de var ayağımızın altında. Bunun gibi her organ için konuşulabilir. Ruhumuz için de bu söz konusu. Mesela akıl verilmiş bize, dünyada da hikmetler anlaşılacak, anlaşılması gereken manalar yüklü mahlukat yaratılmış. Akıl gelmiş, o hikmetleri çözmeye çalışmış, değil mi? Anlamaya çalışmış. Aynen böyle de hafıza verilmiş, hıfzedilecek şeyler, hadiseler konmuş. Hafıza onları muhafaza etmiş. Aynı şekilde insana şevk ebediyet var. Ebedi yaşama şevki var, arzusu var. Amal sermediyet var, değil mi? Bunların özeti işte beka, ebediyet arzusu, insandaki ebediyet arzusunun farklı ifadeleri oluyor bunlar. İnsanın bir de ebedi yaşamak arzusu var. Bu da bir sualdir.
Evet.
Bunun cevabı dünyada olmadığına göre demek ki bir başka alemde de bunun cevabı verilecektir. Yani bu mana, yani insandaki, insan ruhundaki şevk ebediyeti, amal-i sermediyeti, ebedi yaşam arzusunu Üstad Hazretleri ebedi hayatın varlığını delil getiriyor. Bunlar sualdir diyor. Bu sualleri madem Cenab-ı Hak koymuş, mutlaka cevaplarını da vermiştir.
Evet.
Koymuştur. Aynen işte az önce verdiğimiz örneklerde olduğu gibi. Evet.
Allah razı olsun hocam. Programımızın sonuna geldik.
Sizden de.
Sorularla Risale-i Nur programının kıymetli takip edicileri, bu programımızla 10. sözle ilgili sorularımızı bitirmiş oluyoruz. Gelecek haftadan itibaren inşallah 10. sözle ilgili sorularımızla görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.